Kent genelinde sağlıklı ortamlar oluşturmak için hijyen çalışmalarını dört koldan sürdüren Aliağa Belediyesi, merkez ve çevre mahallelerde başlattığı apartmanların dezenfekte işlemine devam ediyor. Aliağa'daki tüm apartmanların ortak kullanım alanlarını insan sağlığına zarar vermeyen Sağlık Bakanlığı onaylı biyodezenfekte ile hijyenik hale getirmek için çalışma başlatan Aliağa Belediyesi, oluşturduğu ekiplerle birçok mahallede dezenfekte işlemi yapıyor. Yeni Şakran Mahallesi'nden başlayan dezenfekte çalışmalarında Helvacı, Atatürk Mahallesi ve Yalı Mahallesi'nin tamamında apartmanların ortak kullanım alanları hijyenik hale getirildi. Dezenfekte işlemleri yeni mahalle ve dış mahallelerde ivedilikle sürdürülüyor. Dezenfekte çalışmalarını sürdüren ekipler, halkın güvenliği, özel hayatın gizliliği ve mahremiyetiyle dışarıdan gelebilecek virüs tehdidine karşı hane içlerinde dezenfekte uygulaması yapmıyor. Aliağa Belediyesi halkı bu konuda tedbirli olmaya davet ederken, kendisini hijyen ekibi olarak tanıtan ve belediyeden geldiklerini söyleyerek daire içerisine girmek isteyen kişi ya da kişilere itibar edilmemesi gerektiğini bildirdi. Ayrıca böyle bir durumla karşılaşan vatandaşların yüz elli beş polis, yüz elli altı jandarma ve yüz elli üç Alo Hilal Masa hatlarını arayarak şikayette bulunabileceği belirtildi.